Hepimiz bir şekilde hizmet etmek istiyoruz. Kilisede, okulda, işte, komşularımızla olan ilişkilerimizde, ailemizde, kısacası bir yerlerde. Kafanızda bir sürü vizyon var. Müjdeleme konusunda, kilise konusunda ya da hizmet etme konusunda. Kafanızda kısacası bununla ilgili ruhsal olarak bir şeyler var değil mi? Ve yetenekleriniz var ve armağanlarınız. İşte tarih yazanlar burada devreye giriyor. Yüreğinizde var olan vizyonları toparlamanızı ve bunları adım adım nasıl yapacağınızı öğrencilik araçları ve konferanslar aracılığıyla öğreten bir sistem sunuyor. Doğruluk, aile önceliği, sadık kahyalık, liderlerin çoğaltılması, kültüre uygun müjdecilik, vizyon sahibi liderlik, hasat için tutku, Tanrı'ya yakınlık. Peki sen hayatında öğrenci olsun ya da olmasın, hangi vizyonlarını Tanrı'nın planlarına uygun bir şekilde gerçekleştirmek isterdin? Şifa almak için ruhsal disiplinleri hangi temel adımları kullanarak hayatını değiştirmek isterdin?